Herkese merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle böyle daha çok konuşmalı ve benim iki bin yirmi beş yılında planladığım, yapmayı planladığım bazı şeyleri ne kadarını yapabilmişim, ne kadarını yapamamışım, daha geri kalan yılın geri kalan dört ayında ne kadarını yapabilirim gibi bu tarz konulardan konuşacağız. Aslında böyle bir video çekmek planlarım dahilinde yoktu. Ben zaten kendim böyle son birkaç aydır erteliyorum. Bu biraz daha böyle sohbetli bir video olacak bu arada. Hani en baştan bunu söyleyeyim. Benim aslında böyle bir şey yapmak birkaç aydır planlarım dahilindeydi. Yani sürekli böyle diyordum ki kendime, kendim çok geride hissettiğim için, yani kendimi gördüğüm yerden daha geride hissettiğim için, bir şeyleri başaramamış, bir şeyleri becerememiş, bir şeyleri yapamamış hissettiğim için böyle kendi üzerimde baskı kuruyordum ister istemez psikolojik olarak. Sonra işte birkaç aydır diyordum ki tamam hiçbir şey yapamadım ben. Peki ya iki bin yirmi beşte benim hayatımda bir şeyler değişti. Özellikle işte Haziran ayında YouTube kanalım daha çok izlenmeye başladı. Bir anda işte para kazanması açıldı, katıl kısmı açıldı vesaire. Her ne kadar buradan şu an ben para kazanmıyor olsam da içeride para birikiyor böyle birkaç kuruş. Ama ben şu an hali hazırda bir para kazanmıyorum YouTube'dan. Her ne kadar böyle olsa da dedim ki sonuçta bu bunlar da bir farklılık. Yani son beş yılda ki en büyük farklılıklar hayatımda şu an bunlar. Yani bir şeyleri yapıyorum. Bir şeyler aslında hayatımda değişiyor ve daha iyiye gidiyor. Sadece sürekli yeni hayaller, yeni hedefler koyduğu için insan kendine bunları göremiyor. Ben de böyleydim ve birkaç aydır kendime şey diyorum. Yani otur bir, bir iki bin yirmi beş hedeflerini bir gözden geçir diyorum kendime. Sonunda artık Ağustos'un da bitmesiyle hali hazırda yaz da bitecek. Allah'ım inşallah bir Eylül'le birlikte böyle kapalı havalar, yağmurlar, trench coatlar, kazaklar falan giymeye başlarız. Böyle olacağı için de hem akademik yıl da başlıyor. Yani benim için çok bir fark olacak mı bu akademik yılın bilmiyorum. Bakalım. Ee, artık Eylül'de belli olacak o biraz daha. Her ne kadar benim hayatımda bir şey değişmeyecek olsa da bu hedeflerimi bir gözden geçirmek istedim. Bu yüzden bugün hem günlüğüm, günlüğüme bir şey yazdım mı yeni yıla girmeden hatırlamıyorum. Ona bir bakacağım. Hem de ajandamla ki e, hedeflerim ajandamda yazıyor. Ajandama bir bakacağım. Yani bu biraz e, böyle bir video olacak. Bakalım ne kadarını yapmışız, ne kadarını yapamamışız. Bu arada öncelikle ajandamı, hiçbir reklam falan yok bu arada. Ben bu yıl bu ajandayı kullanıyorum. Ajandalar videomda göstermiştim zaten. Bu arada iki bin on sekizden beri kullandığım ajandalardan bahsettiğim bir videom var kanalda. Ee, oraya gidip bakabilirsiniz. Yıl içerisinde çünkü çok değişti benim. Hem ajanda kullanımım değişti, hem kullandığım markalar değişti falan. Öyle yani. Şimdi öncelikle ajandamızı ilk açtığımızda karşımıza böyle bir e, görsel çıkıyor. Burada benim sevdiğim şeyler var. Mesela öncelikle bu aslında yıl içerisinde e, böyle yaptığım bir şey oldu. Birazcık şöyle çevirmek istiyorum. Hı.
Şöyle daha rahat göstereceğim. Öncelikle vesikalığımı yapıştırdım. Bundan iki yıl önce de, yani her iki yıl, üç yıldır her yıl böyle vesikalığımı yapıştırıyorum ve üstüne ismimi yazıyorum. Melisa yazdım. Böyle bir e, tabii ki kitap sticker'ı, işte ben varım burada. İlk önce bu böyleydi. Sonra böyle sticker'lar yapıştırmaya başladım. Böyle sevdiğim sticker'ları yapıştırmaya başladım. Ardından şurada bir alıntı var. E, Canavarın da Kalbi Varmış kitabı. Benim en sevdiğim N G Kabal kitabı. En sevdiğim N G Kabal evreni inanılmaz seviyorum. Ve o, o kitabın e, ithaf kısmında şöyle yazıyor. Yan karakter olduğunu düşünenlere kendi kalp atışlarınıza sahipsiniz. Ve e, bu ithaf beni inanılmaz etkiledi. Bu yüzden böyle bunu da e, fotoğrafını da çıkartıp buraya yapıştırdım. Kamerada okunmuyor olabilir ama e, şeyde okunuyor. Böyle asıl baktığımızda okunuyor. Ardından benim üçüncü sınıftı yanlış hatırlamıyorsam. üçüncü sınıfa giderken gibi bir fotoğrafım. Şöyle göstereyim. Ee, başka başka böyle benim kendi fotoğrafım var. Şu çocuğu benim küçüklüğüme inanılmaz benzetiyorlar. Ben de benzetiyorum bu arada. Bir de ben böyle biraz öfkeli bir e, insandım. <laughs> O yüzden bu poz çok bana beni hatırlatıyor yani. Neyse, sonra buraya geçtiğimizde yine kendi fotoğrafım var. Kendi güzel çıktığım bir fotoğraf. Yine bir beğendiğim stickerlar var. Ardından tabii ki One Direction on beşinci yılını e, kutladık. Bu Temmuz'da, geçtiğimiz Temmuz'da. Üstünde e, B T S'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur beni tanıyorsanız. B T S'in ilk e, yıllardır, üç yılın ardından ilk böyle yedisinin bir araya geldiği bir e, an olmuştu. J-Hope'un konseri. Oradaki bir fotoğrafları var. Başka Eowyn, Yüzüklerin Efendisi'nde en sevdiğim kadın karakterlerden biri. Yani I am no man dedi ve işi bitirdi kraliçe. Kesinlikle bayılıyorum Eowyn'e de. Başka bu kadar. Ha, bir de şey, birisi bana şöyle bir mesaj atmıştı. Bir, e, bir kadın arkadaşım. Keşke saatlerce konuşsan diye. E, ve inanılmaz hoşuma gitmişti. Yani böyle konuşmalı bir story atmıştım. Ona cevap olarak yazmıştı Instagram'dan ve çok hoşuma gitmişti. O, yani o benim aldığım en güzel iltifatlardan biriydi bence. Yani çok hoşuma giden bir iltifat olmuştu. Ne kadar çok hoşuma gittiyse çıkarıp buraya şey yaptım. Bir de burada Hot Girls Listen One Direction yazıyor. Bunu da çıkardım. Bu kadar. Girişi böyleydi. Ardından işte takvimi vesaire var. Orayı göstermeme gerek yok. Sonra e, ne kadarını gösterebilirim ki? Sonra şöyle göstereyim. Sonra böyle şöyle üç sayfa böyle üç sayfa hayal panosu denilen şeyden yapmıştım yılın başında. Şöyle üçüncü sayfasını göstere, göstereyim. Bundan iki sayfa daha var böyle. Ardından da şöyle yeni yıl hedeflerimi yazdığım bir sayfa var. Şimdi biz buraya bakacağız. Buradaki sayfaya bakacağız. on beş tane hedef yazmışım. Onlar böyle ilk aklıma gelenler, böyle yapmak istediğim, istediklerim gerçekten iki bin yirmi beşte. Toplam dört tanesini şu ana kadar gerçekleştirdim. Bunlardan biri elli kitap oku. Yani her hafta bir kitap gibi planlamıştım ben. Gerçekten de elli kitap okudum ve elli kitabı geçtim. Şu an seksen dokuzuncu kitabımı okuyorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. elli film dizi izle. Yani şu an on üçüncü e, dizi filmimi izledim. Toplam yedi dizi, altı film izledim. Bunun sayısının elliye tamamlanması çok zor değil. E, film Şeyimi, izlememi, izleyişimi artırmak istiyorum aslında biraz ama kitap okumak daha çok işime geliyor. Belki kışın bunu biraz daha artırabilirim ve elliye çıkarabilirim bu sayıyı. YouTube kanalı aç. Benim iki bin yirmi beşe e, girerken e, en büyük isteklerimden biriydi. Ve YouTube kanalı açtım gerçekten. Sadece aç, aç dedim bu arada. Yani YouTube kanalı aç ve ilk videonu yükle. Hani böyle işte büyü müyü şu kadar abone ol falan öyle bir hedefim yoktu. Sadece YouTube kanalı açtı hedef ve YouTube kanalı açmış oldum. Açtım. Böyle işte birçok şey var. Ee, daha önce gitmediğin bir şehre git. Ben toplam Türkiye'nin on sekiz on dokuz şehrini falan gezdim. İşte gitmediğim bir şehre gitmek istiyorum. Özellikle Eskişehir'e çok gitmeyi istiyorum. Oradaki e, müzelere gitmeyi çok istiyorum. Bakalım belki nasip olur yıl bitmeden. Böyle sonbaharda daha güzel olurmuş gibi geliyor Eskişehir bana ama bilmiyorum. İşte yurt dışına çık falan gibi de e, böyle çok isteklerim ve arzularım var ama bunlar İnşallah gerçekleşir ama biraz zor. Yani gerçekçi baktığımızda ki ben gerçekçi bir insanımdır, biraz zor. Ama yine de yazmışım ne olur ne olmaz diye. Psikoloji alanında üç kitap oku. Spesifik olarak belirtmemin sebebi bu. Psikoloji alanında üç kitap oku diye. Çünkü ben e, iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç o yıllarda psikoloji alanında çok fazla kitap okuyordum. Yani ben toplam yirmi küsür, yirmi beş tane falan psikoloji alanında kitap okudum ki zaten e, psikoloji kitap önerileri diye bir seriye başladım. Şu an onun ilk videosu bölüm bir e, kanalda yayında. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Psikoloji kitapları önerdiğim bir e, video. Burada psikoloji alanında üç kitap oku diye belirtmemin sebebi de işte bu. Yani iki bin yirmi dörtte biraz boşladım e, psikoloji alanında kitap okuma işini. Bu yüzden iki bin yirmi beşte özellikle bunu hedef olarak belirtmek istedim kendime ki bunu da başardım. Başardığım üçüncü hedef. E, sonra böyle birkaç tane daha şey var. İşte tiyatroya git, konsere git falan diye. Konsere gitmeyi çok istiyorum. Ben hiç hayatımda konsere gitmedim. E, böyle Emre Aydın'ın konserine gitmeyi çok istiyorum. Emre Aydın'a bayılıyorum. Aşığım. Bütün şarkılarına aşığım. Çok seviyorum Emre Aydın'ı. Yani Türk sanatçılardan en sevdiğim kişi kendisi. Bayılıyorum kendisine. Bir de Manifest artık bu yıl çıkmış bir grup olarak Manifest'in konserine de gidersem mükemmel olur. Yani çok güzel olur. Tiyatro falan bilmiyorum ya. Tiyatroya böyle çok istekli değilim ama gidersem iyi olur. Çok da şey olarak yazmadım yani bunu. Ardından seramik atölyesine git yazmışım. Seramik yaptım ben. Bu yıl yaptım galiba. Bu yıl mı yapmıştım? Hmm, geçen yıl da yapmış olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Seramik atölyesine gitmek istiyorum ama bilmiyorum. Yani çok böyle aşırı da bir şey yok içimde. Hani gideyim diye çok bir istek de yok. O yüzden çok sıkıntı değil. Kitap ajandası tut. E, bu yılki hedeflerimden biriydi ve e, kitap ajandası tutuyorum şu an. Şöyle bu kitap ajandam. İçeriğini de göstereyim size. Normalde bu normal bir ajanda. Böyle haftalık bir ajanda. Böyle burada haftalar var. Burada da boş bir şey var, sayfa var. Ben bunu okuduğum kitapların, şöyle okuduğum kitapları e, tutmak için kullanmak istiyordum. Çünkü yani yıl yıl görmek istiyorum. Muhtemelen bundan sonraki yıllarda da yine böyle bir ajanda alacağım. Hatta direkt e, bu markanın direkt bunun e, farklı bir rengini alabilirim. Öyle düşünüyorum. Bunları böyle e, yıllık ajandamla matchledim renklerini biraz.
Öyle. Ö- böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Neyse, yani kitap ajandası tut olayı da şu an sekizinci ayı bitiriyoruz. Bu zamana kadar çok e, okey bir şekilde gitti. Yani kitap ajandası tutuyorum. Ardından e, birkaç tane daha hedefim var. E, bakalım. Yani bu hedeflerden dört tane, on beş tane hedefim varmış. dört tanesini gerçekleştirmişim. E, hangilerini gerçekleştirebilirim? E, elli film dizi izleyi bence gerçekleştirebilirim. Birazcık ağırlık verirsem bir şeyler izlemeye onu gerçekleştirebilirim. Daha önce gitmediğim bir şehre, böyle günübirlik belki Eskişehir'e um, belki gidebilirim. Çok bilmiyorum da. Kendi başıma gitsem de var ya, o kadar güzel olur. Kendi başıma Eskişehir'e gitmeyi çok istiyorum. İnşallah gitmiş olurum. <laughs> iki bin yirmi beş bitmeden. Konsere gitmeyi çok istiyorum. Yani iki konser demişim burada. Ee, ol iki konser olur. Ya Emre Aydın aslında geliyor benim şehrime. Ama burada kapalı bir alana geliyor. Ee, bir şey kahvecisi falan var ya, oraya geliyor. Ve oranın çok geç bir saatte, onda mı ne başlıyor konseri? Bize çok uzak bir şey olarak. Yani biriyle gitmem lazım. Ee, yanımda kimi götüreceğim? Yani ben bir de biriyle gitmek de istemiyorum. Ben çok kendim çok seviyorum Emre Aydın'ı. Bu yüzden kendimin gitmek istediği bir konser. Yani daha normal saatlerde olsa tek otobüsle mesela eve dönebilecek olsam on birde on ikide çok sıkıntı değil. Yani on ikiye kadar otobüsler var çünkü. on ikiye kadar dönebilecek olsam eve sıkıntı değil ama onda başlıyor. Ee, bir de merkeze de biraz uzak o kahveci bildiğim, bildiğim kadarıyla. Bu yüzden Emre Aydın'ın konserine gidemiyorum. Ee, umarım böyle daha e, merkezi bir yerde yapar da daha normal bir saatte, yani dokuz, sekiz, dokuz, sekiz gibi falan başlasa mesela çok güzel olur. O zaman gidebilirim. Yani belki işte konser olayını yapabilirim. üç oldu. üç tanesini daha gerçekleştirebilirim. Seramik atölyesine gidebilirim aslında. Seramik atölyesine de okey diyeyim. Buz patenine gitmeyi çok istiyorum. Yıllardır istiyorum buz patenine gitmeyi ama bize çok ters bir tarafta. Ee, bizim yaşadığımız yer çok ters buz pateni olan yer. Bir de oraya böyle randevuyla mı gidiliyormuş? Biraz karışık e, oradaki işler. Bu yüzden buz patenine gidebilir miyim bilmiyorum. Biraz zor yani. Ama dördünü daha gerçekleştirebilirim. İki şey daha var. E, iki burada söylemediğim. İki hedef daha var. Onları da gerçekleştirirsem altı hedefi daha gerçekleştirmiş oluyorum. Yani on beş hedefin onunu gerçekleştirmiş oluyorum. Ee, çok iyi. Harika. on beş hedefin onunu gerçekleştirebilirsem müthiş olur. Bakalım. Umarım gerçekleştirebilirim. <laughs> Bu arada hedefleri göstermeyeceğim size ama hedefler için yaptığım şu sayfayı gör. Stick, sticker dediğiniz mi benim için akan sular duruyor. Bu fotoğraf benim doğum günümde e, abimler bana sürpriz yapmışlardı. Abimler ve eşleri e, bana sürpriz yapmışlardı ve çok hoşuma gitmişti. Ağlamıştım yani doğum günü sürprizi. Çok güzel bir sürprizdi gerçekten. Teşekkür ediyorum izliyorlarsa buradan onlara tekrar. E, oradaki bir fotoğraf. Oradaki balonlar, girişte balonlar falan vardı. Öyle. E, bakayım günlüğe bir şey yazmış mıyım? iki bin yirmi beş ile ilgili. iki bin yirmi dördün sonunda başlamışım buna yazmaya ama çok az yazmıştım. on yedi Ocak'ta yazmışım. Yılbaşına en yakın e, tarih olarak. Ay o kadar Doğum günümden bir hafta sonra <laughs> İşten istifa etmiştim. İşte, işten istifa etmemin iki gün sonrasıydı on yedi Ocak. Bir gün, ertesi günü ya da iki gün sonrasıydı. Ee, çok kötü bir şey yani. Burada okumak istemiyorum çünkü çok kötü, olumsuz düşüncelerden oluşan uzun bir e, sayfa. Burada okumayacağım. Sonra muhtemelen o orada ağlamışım, ağlayarak bir sayfa yazmışım. Hemen onun yanına o olaydan birkaç saat sonra tekrar e, yine bir üç sayfa yazmışım bu sefer. Yani aynı güne dört sayfa yazmışım on yedi Ocak'ta. Acaba kendime çok mu yükleniyorum falan diye e, böyle bir şey yazmışım. Uzun uzun. Bu biraz daha hani hayatta bir şeyleri, e, hayatta nerede yanlış yaptım ya da hayattaki başarılarımı yazdığım, böyle önüme çıkarmak istediğim bir e, andı muhtemelen on yedi Ocak. Ağlamışım çünkü çok belli ki. İşte şeyden yirmi yedi yaşındayım ve yaşam hevesimi kaybettim e, videomda bahsettiğim şeylerden bahsetmişim burada biraz aslında. Ö- öyle bir üç sayfa olmuş. üç sayfada yazmışım yani bunu. İşte işimden, K P S S'den, daha önce başarılı olduğumdan, akademik hayatta vesaire vesaire. E, onlardan bahsetmişim. Şöyle bir cümle yazmışım şimdi. Bu biraz biraz duygulandırdı beni. Ama okuyacağım. <laughs> Şöyle bir cümle yazmış. Şimdi burada bütün hayatımı işte şunu yaptım, bunu yaptım, şuraya girdim, buraya girdim falan filan diye işte okuduğum okullardan, başarılarımdan kendimce bahsetmişim. Ondan sonra işte işe girdiğimden bahsetmişim. Psikolojik olarak aştığım bazı şeylerden falan bahsetmişim. Ondan sonra da şöyle bir şey yazmışım. Şimdi böyle bir bakış açısıyla bakınca aslında ne kadar başarılarımın olduğunu da görüyorum. Tamamen başarısız değildim. Yorgundum, depresyondaydım ama yine de bir şekilde halletmeye çalıştım. Bu son dört yıldan özellikle. Geçtiğimiz dört yıldan, beş yıldan bahsediyorum burada. Yine de bir şekilde halletmeye çalıştım. Benim bu son dört beş yılda hep şeyim şuydu. Halledeceğim. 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 Hep kendime bunu söylüyor, söylüyordum. Çünkü e, bunu duymaya çok ihtiyacım vardı. Yani bir şekilde bir şeylerin hallol-, hallolacağını duymaya çok ihtiyacım vardı. Bu yüzden de günlüklerimde vesaire de kendimle konuştuğum zaman da sürekli kendime bunu söylüyordum. Tamam Melisa bir şekilde halledeceksin. Melisa bir şekilde hallolacak. Sürekli kendime bu telkini veriyordum. Ee, burada da onu şey yapmışım yani bir şekilde halletmeye çalıştım yine de. Yine de pes etmedim yani bir şekilde halletmeye çalıştım ve yaşamaya bir şekilde devam ettim diye böyle bir şey yazmışım. Biraz duygulandırdı beni. Sonra en sonda şunu yazmışım artık üçüncü sayfanın sonunda. <laughs> Kendime biraz dinlenme izni verip yeni kararlarla yoluma devam etmem gerek. Bunu istiyorum yazmışım.
Ondan sonra <laughs> e, bunu yazdıktan sonra zaten e, o yirmi yedi yaş videosunda bahsetmiştim bundan. Yani son beş yıldır, işte iki bin yirmide ben mezun oldum. Yani dört beş yıllık o süreçte kendime, kendi üzerime çok fazla gitmiştim. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi dördün sonuna kadar kendi üzerime o kadar çok gitmiştim ki yani hiç kendimi dinlendirmeden, hiç boş bırakmadan. Şimdi şöyle bir şey var. Ben anaokulunda başladım altı yaşında ve yirmi iki yaşına kadar aralıksız hiç durmadan okudum. Yani sadece yaz tatillerimiz vardı işte tatil olarak. Ki onlarla da hep evde oturuyorsun. Yani bizim öyle bir tatil şeyimiz yok. Öyle bir tatil anlayışımız yok. Sonra iki bin yirmi, iki bin yirmide ben yirmi iki yaşındayken mezun oldum. Ondan sonra yine hiç ara vermeden hayatıma bu sefer K P S S'ye hazırlanmaya başladım ve bunu dört yıl boyunca sürdürdüm. Yani aslında şöyle altı yaşında anaokuluna başladığımdan yirmi altı yaşına kadar o yirmi yıllık süreçte ben sürekli bir şeyler için uğraştım, sürekli çalıştım. Hiç böyle kendime oturayım, dinleneyim diye bir fırsat vermedim. Kendimi dinlemek için böyle bir fırsat vermedim. Bunu fark ettim aslında. iki bin yirmi dört geçen yıl benim bunu fark etmemi sağladı ve kendime hiç dinlenme fırsatı vermediğimi, hiç böyle oturup kendimi dinleme, gerçekten ben ne istiyorum, e, hayatın beni getirdiği alandan ziyade ben gerçekten ne istiyorum diye kendime hiç dinleme fırsatı vermediğimi fark etmiştim. E, bu yüzden de iki bin yirmi dört Aralık'ta e, zaten çalıştığım işten çok mutsuzdum. İnanılmaz mutsuzdum. Kendimi hiç oraya ait hissetmiyordum. E, bu yüzden kendime şunu demiştim. iki bin yirmi beş böyle olmayacak. Yani gerekirse işe girip çalışmam, gerekirse dışarı hiç çıkmam, hiç kimseyle görüşmem. Zaten burada iki, iki tane falan arkadaşım var. <laughs> Yani e, bu yaşadığım şehirde iki arkadaşım var, zaten sürekli görüştüm. Gerekirse onlarla da ayda bir kere iki kere görüşürüm. Yani hiç para, para mevzusu yüzünden bu arada, böyle arkadaşlarımı sevmediğim için değil. Yani param olmazsa ki zaten babam yine bana para veriyor. Onda bir şeyim yok, bir sıkıntım yok. Ama tabii yine kendi kazandığınız parayı harcadığınız gibi olmuyor. Yani ben bir de kendi kendim para kazanıp onu rahatça harcayabildiğim, bunu gördüğüm için de sonra işsiz kalmak insana çok zor geliyor. Ama artık psikolojik olarak o kadar zor durumdaydım ki dedim ki kendime artık iki bin yirmi beşte ben yirmi yedi yaşına giriyorum ve yirmi yedi yaş benim miladım olacak ve hayatımda bir şeyler değişecek. Hayatımda bir şeylerin değişmesini istiyorum. Artık oturup din-, dinlenmek ve kendimi dinlemek istiyorum. Ben gerçekten ne istiyorum diye. Bu yüzden iki bin yirmi beşe tamamen bu mentaliteyle girdim. Hatta o yüzden de otuz Aralık'ta, otuz yedi otuz bir Aralık'ta e, şeyi vermiştim. İstifamı vermiştim. İstifa etmek istiyorum ben diye. Sonra iki, on beş gün falan çalıştım. E, o iş yerinde on beş gün bir süreniz oluyor. Orada çalıştım. on altıncı gün işten çıktım. on altı Ocak'ta işten çıktım. İşte on yedi Ocak'ta bunları yazmışım. E, artık bir şeylerin değişmesini istiyorum. Yani biraz dinlenip kendime dinlenme fırsatı verip ondan sonra e, hayatıma yeni bir yol çizmek istiyorsam da ya da e, geçmişte istediğim şeyleri yine istiyorsam da o şekilde bir yön verecektim hayatıma ama yine kendimi dinleyip olacaktı bu. Yani kendimi dinleyecektim. Gerçekten ben ne istiyorum diye. Bunun farkına varacaktım. Böyle bir karar vermiştim. Gerçekten de öyle yaptım. Şimdi iki bin yirmi beşe böyle dönüp baktığımda İşte on altı Ocak'ta istifam, istifa etmiş oldum. Yani işten çıktım. Ondan sonra bir Zonguldak'a memlekete gittim. İşte yakın arkadaşımla vesaire birlikteydik birkaç gün. Sonra ben dönünce buraya artık şundan yüzde yüz emin oldum. iki bin yirmi beşte hayatımda bir şeyler değişecek. Ben yirmi yedi yaşındayım artık ve yirmi yedi yaşımın bundan önceki yaşlarımdan farklı olmasını istiyorum. Bu yüzden de ben bu zamana kadar ne istiyordum? Bu zamana kadarki Melisa hayatından neler istiyordu? Özellikle bundan bir sohbet videomda daha uzun uzun bahsedeceğim, bahsetmek istiyorum. Yani on üç on dört yaşındaki Melisa, daha ortaokul, lise yaşlarındaki Melisa bu hayattan ne istiyordu? Neler onu mutlu ediyordu? Biraz bunlara dönüp bakmak istedim açıkçası bu iki bin yirmi beş yılında, yirmi yedinci yaşımda. Yani bu yirmi yedi yaş gerçekten benim miladım oldu. Yani ben de bir şeyleri değiştiren ve dönüştüren bir yaş oldu. Çünkü bunu artık karar verdim. Çünkü artık tahammül edemiyordum. Yani iki bin yirmi dörde kadar o kadar çok şey biriktirdim ki özellikle o son beş yılda, işte iki bin yirmiden iki bin yirmi dördün sonuna kadar o beş yılda o kadar çok şey biriktirdim ki kendi içimde psikolojik olarak artık taşma noktasına geldi bende ve dedim ki tamam, çalışmayacak olsam da, hiçbir işe yaramayacak olsam da, bütün gün, bütün yıl sadece evde oturacak olsam da kafamın içinde ve haya-, kafamın içinde bir şeyleri değiştireceğim ve hayatımda da bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Buna karar verdiğim andı. Zaten dediğim gibi ondan sonra işten çıktıktan sonra otuz bir, otuz Ocak'ta YouTube kanalımı açtım. otuz bir Ocak'ta ilk videomu yükledim. Ondan sonra her hafta video yüklemeye devam ettim. Bir Nisan ayında galiba, Mart ya da Nisan ayında video yükle, yüklemedim bir ay sadece. Sonra tekrar yüklemeye devam ettim. Her hafta bir video yüklüyordum. Ve bu arada hani şey, ben YouTube kanalı nasıl açılır, nasıl video editlenir, nasıl yüklenir hiçbirini bilmiyordum. Tamamen kendi kendime öğrendim. Çok basit şeyler aslında bunlar zaten ama edit işi sadece biraz daha böyle şey istiyor. Güzel bir edit yapmak istiyorsanız o programı vesaire iyi öğrenmeniz lazım. Ama ben YouTube'a girerken dedim ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Hatta ilk birkaç videom editsizdir yani. Hiç editlemeden direkt böyle yükleyip atmışımdır. O, çünkü başlamam gerekiyordu. Yani başlam, şey yapmadan, bir şeyleri mükemmel olmasını beklemeden o ilk adımı atmam gerekiyordu. Onu attıktan sonra gerçekten devamı geldi. Ee, ve yani video atmaya devam ettim. Haziran ayında tam da işte böyle e, Ocak otuz birde kurdum. Yani Şubat derseniz dördüncü ayında artık kanalın, kanalın dördüncü ayını geçirmişken bir tane videom, işte bu yirmi yedi yaş videom e, çok izlendi ve kanalımın bir anda aboneleri artmaya başladı. Şu an dört bine yakın yaklaşıyoruz, dört bin, üç bin dokuz yüz küsürlerdeyiz abone olarak. E, bir şeyler değişiyor hayatımda. Yine e, dönüp baktığımda, yani şu an olduğum konuma baktığımda hala istediğim yerde değilim. Hala böyle para kazandığım, işte kendi ayaklarımın üzerinde durabildiğim ya da mental olarak yüzde yüz çok iyi olduğum bir dönemimde değilim. Hala, hala öyle bir şeyde değilim, halde değilim. Ama iki bin yirmi dört Melis, iki bin yirmi dört Aralık'ta Melisa'nın, o, o Melisa'nın Değiştirmek istediği bazı şeyleri değiştirdim. Hem kafamda hem hayatımda. İşte dediğim gibi bu YouTube kanalı açmak bunlardan en büyük önceliklerimden biriydi. Sadece YouTube kanalı açmak değil bu arada bu. Yani artık kendime farklı bir şeyler de yapabileceğimin kanıtlamam gerekiyordu. Yani bunun farkına varmam ve bunu kanıtlamam gerekiyordu kendime. Başkasına değil. Sadece kendime bunu kanıtlamam gerekiyordu. Çünkü o kadar başarısız olduğumu hissettim ki o K P S S sürecinde. Hiçbir şey yapamadım ve sürekli başarısız olduğum için de e, artık hiçbir şey başaramayacağım diye beynim kendi kendine konuşmaya başladı. <laughs> Artık sen hiçbir şey başaramayacaksın. Hep başarısızdın zaten, ki ben hep başarısız değildim. Ama sürekli e, beynim bunu, yani dört yıl beş yıl aynı şeyleri yaşayınca, aynı başarısızlık, başarısızlığı yaşayınca e, beynim bunu söylemeye başladı. E, bu yüzden de bu YouTube kanalını açmak, her hafta video yüklemek. E, bu arada video, yani YouTube kanalım böyle bir anda işte hani iki bin üç bin abone olmasaydı da ben yine devam edecektim. Çünkü bu benim sevdiğim ve istediğim için yaptığım bir şey. Yani burayı buradan illa böyle büyük paralar kazanayım falan diye değil. Zaten YouTube'dan para kazanmak, büyük paralar kazanmak çok kolay bir şey değil. Yani Türkiye'de yaşadığımız için özellikle e, kurdan dolayı vesaire, bir de vergilerden dolayı kazandığınızın çünkü bir kısmını vergiye veriyorsunuz. Bu yüzden YouTube'daki izlenmeler yurt dışındaki izlenmelerle aynı olmuyor. Yani burada para kazanmak, iyi paralar kazanmak sponsorsuz olduğunuz sürece, sponsorsuz videolar çektiğiniz sürece çok zor. Ben yine de sadece bunu sevdiğim için, yani hayatımda bir şeyleri değiştirmek istiyorum, bir şeyleri farklı yapmak istiyorum ve yeni şeyler denemek istiyorum. Beni mutlu edecek mi etmeyecek mi diye görmek istiyorum diye böyle bir yola girmiştim. İyi ki de yapmışım. Şimdi böyle geçmişe dönüp baktığımda, özellikle bu günlüğümde o yazdığım şeyi okuduktan sonra bunu daha iyi fark ettim. Yani evet, hala çok iyi bir yerde değilim ama o dön- değiştirmek istediğim bir şeyleri değiştirdim ve kendime farklı bir şeyler de yapabilirim. Ben farklı alanlarda da iyi olabilirim. Farklı alanlara da yönelebilirim mi kendime gösterdim ve kanıtladığımı düşünüyorum. Ee, ve bu çok hoşuma gidiyor. Şu an tekrar bunları görmek de çok hoşuma gitti e, açıkçası. Bunları yazmak istiyordum aslında. Ben böyle bir video çekmek aklımda değildi. Burada konuştuğum bu şeyleri e, biraz biraz farkındaydım bazılarının. Daha iyi farkına varmak için işte bu hedeflerime vesaire bakıp günlüğüme bunları yazmak istiyordum. Ama böyle bir video çıktı ortaya. E, hala işsizim mesela. E, K P S S'ye çalışacak mıyım, çalışmayacak mıyım bilmiyorum. Düz, düz memurluk için girilen K P S S'den bahsediyorum. iki bin yirmi altı yılında olacak. Hala ona girecek miyim, girmeyecek miyim bilmiyorum. Ee, emin değilim ne yapmak istediğim konusunda. Gerçekten memur olmak istiyor muyum? Ee, bunu biraz düşünüyorum şu an. Ondan sonra e, yüksek lisans yapmak istiyorum. A L E S'e girdim. E, kendimce iyi bir puan da aldım bence. Ama işte sadece oradaki iyi puan yetmiyor. E, bir üniversiteye başvuracağım bakalım. Oradan e, nasıl bir dönüş sağlanacak onu da bilmiyorum. Yani yüksek lisansa mı başlarım, başlayabilir miyim, tekrar bir işe girebilir miyim bilmiyorum. Ama bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde her ne kadar sürekli düştüğüm anlar olsa da, özellikle maddi olarak kendi paramı kazanmadığım için düştüğüm e, zamanlar, anlar olsa da şimdi, şimdi buradan dönüp e, Ocak iki bin yirmi beşe baktığımda o zamanki Melisa'nın gerçekten istediği şeylerin yavaş yavaş gerçekleştiğini görüyorum. Yani Ocak iki bin yirmi beşteki Melisa yirmi yedinci yaşına yeni girmiş olan, onun on Ocak'ta yirmi yedinci yaşına yeni girmiş olan Melisa'nın ve mumları üflerken istediği şeylerden bazılarının gerçekleştiğini görüyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Dediğim gibi çok iyi bir yerde değilim hala ama en azından o ilk adımı attım ve bir şeyler değişiyor ve güzelleşiyor. Yeni yeni yollar olabilir. Yani aslında bunu görüyorum. Yeni yollar olabilir benim için, farklı alternatifler olabilir. Yani bu illa A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı olmak zorunda değil. Bir sürü şık var önümde. Kendimi farklı alanlarda geliştirip farklı şeyler de yapabilirim, bilmiyorum. Ama bir şeyler değişiyor ve ben bir şeyleri değiştirmeyi başarıyorum. Bir şeyleri değiştirebileceğimin farkındayım. Bunu kendime kanıtladığım için de iki bin yirmi beşin başındaki Melisa'ya bunu kanıtladığım için de mutluyum açıkçası. Ee, şimdi buradan böyle dönüp bakınca güzel. Her şey güzel değil ama bir iki şey de olsa güzel en azından. Ee, bu da böyle bir videoydu. Dediğim gibi hiç planımda yoktu. Hiç böyle bir konuşma şeyi falan hazırlamamıştım. Kendime metni falan hazırlamamıştım. Ama böyle aktı gitti. Umarım bir şeyleri belki sizin de e, farkına varmanızı sağlamıştır. iki bin yirmi beşin geri kalan dört ayında, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında hayatımda bir şeyleri daha iyi hale getirmeye devam edeceğim. E, umuyorum ki hem YouTube'da hem kendi hayatımda bireysel olarak belki bir farklılıklar olacak. Bilmiyorum ben de. Ama e, iki bin yirmi beşin başında kurduğum hedeflerden, koyduğum hedeflerden bazılarını daha gerçekleştirebilirim. Bunların üzerine yoğunlaşacağım. Gerçekten istediğim şeyleri daha çok düşüneceğimi umuyorum. Umarım daha çok düşüneceğim. Böyleydi. Umarım siz de daha iyi düşünebilirsiniz. iki bin yirmi beşin başında koyduğunuz hedefler varsa sizin de kendinize bir dönüp bakın. O hedefleri yazdıysanız bir bakın bakalım ne hedefler koymuşsunuz kendinize, ne kadarını gerçekleştirmişsiniz ya da gerçekleştirememişsiniz. Son kalan bu dört ayda, artık iki bin yirmi beşin bitmesine dört ay kala neleri gerçekleştirebilirsiniz? Bir bakın. Kendi kendinize bir muhasebesini yapın. Eğer yorumlara yazmak isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Bu arada iki bin yirmi beşin sonunda, yani Aralık ayında tekrar böyle bir video çekmek istiyorum. Hatta iki bin yirmi beşi genel olarak değerlendirdiğim birçok açıdan bir video çekmek istiyorum. Umarım öyle bir video da çekebilirim. O zamana kadar hem siz de belki tekrar bu videonun altına dönüp buradaki yorumlara bakabilirsiniz o zaman. Bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Dediğim gibi yorum yazmak isterseniz yorum yazabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Katıl abonelerime de tekrar teşekkür ediyorum. Katıla katılan arkadaşlara da. Kendinize iyi bakın ve kitap okuyun.